Arkadaşlar merhabalar. on birinci sınıf tarih dersimizde biliyorsunuz ki Osmanlı Devleti'nde demokratikleşme hareketlerini görmekteyiz. Ee, Osmanlı Devleti'nde demokratikleşme hareketleri e, Tanzim, Sened-i İttifak'ı görmüş, Tanzimat Fermanı'nı görmüş ve sırada Islahat Fermanı'yla devam edeceğiz arkadaşlar. Ee, Sened-i İttifak, Tanzimat Fermanı ve Islahat Fermanı üçüncü maddemiz olarak devam ediyoruz. Ee, Sened-i İttifak'ın yılı bin sekiz yüz sekiz, Tanzimat Fermanı bin sekiz yüz otuz dokuz, Islahat Fermanı ise bin sekiz yüz elli altı yılında e, ilan edilmiştir gençler. E, bu yıllar bizim için önemli çünkü bunların kronolojik sıralaması karşımıza çıkabiliyor. Dolayısıyla ben de bunlara özellikle vurgu yapmak istiyorum. Şimdi biz Sened-i İttifak'ı başlı başına ayrı bir olay olarak gördük ama Tanzimat ve ıslahatı karşılaştırmalı olarak gitmek istiyorum. Tanzimat'ı bir önceki videomda anlatmıştım. Şu anda da bazı noktalarına değineceğim arkadaşlar. Tanzimat Fermanı Osmanlı Devleti'nin kendi isteğiyle ilan ettiği hem gayrimüslim tebaasına hem de Müslümanlara yönelik ayrıcalıkları içerirken Islahat Fermanı Avrupa devletlerinin dayatmasıyla ilan edilmiştir ve sadece gayrimüslimlere yönelik bir fermandır. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Peki Osmanlı Devleti'nin e, amacı ne burada? Bu arada şunu söylemeyi unuttum. Ee, Islahat Fermanı da Abdülmecit Efendi tarafından ilan edilmiştir arkadaşlar. Peki Islahat Fermanı'nın amacı ne? Canlar, Avrupa devletlerinin Osmanlı iç işlerine karışmasını engellemektir. Bunu başarmak için de azınlık hak ve ayrıcalıklarını bu fermanla daha da genişletmişlerdir. Bu bakımdan Islahat Fermanı, Tanzimat Fermanı'nın devamı ve tamamlayıcısı özelliği taşır. Lütfen unutmayalım. Ee, yani ben şöyle düşünüyorum gençler. Özellikle de bunu burada bunu bilelim şeklinde belirttim. Avrupa hukukuna dahil edilmesi karşılığında Paris Barış Konferansı'na Osmanlı Devleti katılırken bunu ilan etti. Avrupalılar ise Osmanlı'ya şu şartı sundular. Avrupa hukukuna dahil edilmek istiyorsan bu fermanı ilan edeceksin dediler. Ve Osmanlı Devleti de Avrupa hukukuna dahil olmak için Islahat Fermanı'nı ilan etmiştir gençler. Unutmayalım.
Ee, burada yine bilmezsek olmaz canlar dedim. Lütfen siz de buraya e, önemli bir nokta olarak görürseniz sevinirim. Ön şart olarak sunulan bu fermanın maddeleri Ali Paşa ile birlikte İngiliz ve Fransız elçileri tarafından hazırlandı. Yani ben buradan neyi yorumluyorum arkadaşlar? Osmanlı Devleti bu fermanı kendiliğinden ilan etmemiştir. Bize bu süs verilmiştir ama öyle değil. E, maddelerine bakalım canlar. Halkın tümü din ve mezhep özgürlüğüne sahip olacak. Ya zaten din ve mezhep özgürlüğüne sahip e, biliyorsunuz ki gayrimüslimler. Ama bunu burada e, tekrar vurguluyorlar arkadaşlar. Hiçbir mezhep diğerinden üstün sayılmayacak. Bunu da burada vurguladılar. Ben buraya yazmadım, sadeleştirdim maddeleri. Ama mezhepler birbirinden üstün olmayacak. Gayrimüslimler dilediği okula gidebilme ve dilediği işi, mesleği yapma hakkına sahip olacaklar. Duruşmalar herkese açık olacak. Yasalar azınlık dillerine çevrilecektir. Bu da yine gayrimüslimlerin daha fazla ayrıcalık elde etmesini bize gösteriyor arkadaşlar. İşkence, dayak, angarya kalkacak ve vergiler adaletli alınacaktır arkadaşlar. Bu vergide adalet Tanzimat Fermanı'nda da vurgulanmıştı. Ee, hatırlarsanız vergide ada-, adalet sağlanacak. Burayı özetledim. İltizam usulü kaldırılacaktır. Bunu da burada vurgulamış olalım. Azınlıklar bedel karşılığında askerlikten muaf tutulacaktır. Gençler bakın, bedel karşılığında askerlikten muaf tutulma eşitliğe aykırıdır. Ben buraya yazıyorum. Eşitliğe aykırıdır bu madde. Lütfen buna dikkat edelim. Bu şekilde yorum yapabilirsiniz sorularda karşınıza çıkarsa. Eşitliğe ayrılıdır. Yani burada bedel dediği hangi uygulama arkadaşlar? Bugün de çok duyduğunuz bedeli nakdi, yani bedelli askerlik. Bedelli askerlik gayrimüslimler için ortaya çıkmıştır arkadaşlar. Müslüman olmayanlar da eyalet ve sancak yönetimi seçimine katılabilecektir. Bunu da unutmayalım. Canlar, burada şu yorumu yapabiliriz. Bu döneme de, bu döneme kadar gayrimüslimler ancak Müslüman olmaları karşılığında devlet memuru olabilirlerdi. Islahat fermanından sonra bu koşul kaldırılmıştır. Gayrimüslim olarak devlet memuru olabileceklerdir. Unutmayalım canlar.
Ee, notumu özellikle belirteyim. Hristiyan tebaanın hakları genişletilmiştir burada. Ee, zaten Tanzimat'la hem gayrimüslim hem Müslümanlar varken e, ıslahatta sadece Hristiyan tebaa ön plandadır. Canlar bakın, bu maddeler fiiliyatta uygulama imkanı bulamadı. Batılılar Osmanlı'nın iç işlerine karışmaya devam ettiler. E, çünkü zaten onlar sürekli Osmanlı'nın iç işlerine karışacak bir bahane buluyorlardı gençler. Unutmayalım lütfen. Islahat Fermanı da bu şekilde arkadaşlar. Bunu da e, bu şekilde çalışın. E, on birinci sınıfta fenlere, özellikle fen lisesinde e, benim videolarımı işlemediğimiz bu konuların e, özetini defterinize istiyorum ve Bilgi Yolu kitabımızdan, pardon, Kafa Dengi kitabımızdan da sorularımızı çözelim. Çünkü sınavlar bu konulardan gelecek. Unutmayalım arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Konumuz bu kadardı. Bunların özetini çıkarmayı lütfen unutmayınız gençler. Teşekkür ederim.